Merhabalar, ben Emel Yazgan. Kanalıma hoş geldiniz. 8-14 Aralık haftasına giriyoruz. Evet, yılın son ayı artık yeni yıla 2026'ya az kaldı. Yılı kapatırken aslında hayatımızda da birçok şeyi fark edip kapatma enerjisi içerisindeyiz. Fakat sizlerle biraz daha sohbet etmek istiyorum aslında bu hafta. Çünkü 2026 itibariyle gerçekten hayatlarımız birçok yönde değişiyor, hayat değişiyor. Birçok kolektif gezegen burç değiştirdiği için hayat değişiyor, dünya değişiyor. Bizim de buna ayak uydurmamız gerekiyor ve sistem şu anda bizlere buna ayak uydurabilmek için farkındalık kazandırmaya çalışıyor. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ve hayatında bazı şeyleri değiştirmen gerekiyor diyor. Tam bir düğümlerin çözüldüğü haftaya giriyoruz. Hani geçen hafta şanslı etkiler var dedik. Merkür, Jüpiter'le Satürn'le güzel açıları var. Bunlar fırsatlar getirecek, kalıcı bazı başlangıçlar getirecek hayatlarımıza. Retrolar bitti. Bu hafta Neptün retrosu da bitiyor. O yüzden cesaretle hayatımızdaki düğüm olmuş konuları çözmemiz gerekiyor artık. Tabii ki bu düğümleri çözmek biraz çaba isteyecek, gayret isteyecek ama gökyüzü bunu destekliyor. Hani böyle canınız bir şey ister gece vakti ama marketler kapalıdır, alışveriş yapacak yer yoktur. Onu durdurmak zorunda kalırsınız veya gerçekten çok istiyorsanız da çıkıp arayıp ekstra çaba sarf etmeniz gerekir. Ama sabah olduğunda işte gün içerisinde o isteklerinize çok daha kolay ulaşabilirsiniz. Yani her şeyin bir zamanı var. Çıkarsınız, isteğinizi alırsınız, ihtiyacınızı karşılarsınız. Yani enerjinizi daha kolay harcayıp, yönlendirip isteklerinize ulaşma fırsatı verir. Olmayacak bir zamanda, hani zor bir zamanda ise ekstra çaba veya beklemek gerekir. Şimdi öyle bir zaman, Marsiyen bir hafta, Mars'ın çok açısı var. Özellikle Satürn'le olan açısı pazartesi günü biraz daha disiplinli ol, sistemli ol, ne istediğini bil diyor. Gerçekten özünde ne istediğini bilmen gerekiyor. Merkeze gelmen, kendine odaklanman, kendi içine dönmen, orada gerçekten neyi yapman gerekiyorsa onun üzerine harekete geçmen gerektiğini söylüyor. Zaten Merkür Akrep'teydi. Burada retroda yaptı. Merkür zihin olduğu için, düşünce ve hareketlerimiz olduğu için orada bize aslında bir içe dönüş ve içsel olarak kendimizi bulma, düşüncelerimizle baş başa kalıp bize Ait düşünceleri, bize ait fikirleri ortaya çıkarma fırsatı verdi. Bu hafta Yay burcuna geçecek artık. Yani zaten bu retro döneminde de bir geçti Kasım'ın başında. Sonra Akrep geri döndü. Bu dönemde işte Ekim sonu, Kasım'ın ilk haftalarında ele aldığınız konular üzerine şimdi harekete geçme zamanı. Bu dönem içerisinde, yani işte geçtiğimiz 1-2 ay içerisinde belki de kafanın içinde bir uğultu, devamlı bir ses, çığlık, çığlığa seni rahatsız eden bir şey vardı. Ve sen bunu duymamak için dışarıya attın kendini, yüksek sesle müzikler dinledin, başkalarıyla uğraştın, başkalarını eleştirdin, acılarınla beslendin. Ama şimdi diyor ki hayır, o çığlığı susturmak için o kapıyla, o kapının, o sesin geldiği kapının önüne gidip o kapıyı açıp yüzleşmen lazım. Ne oldu? Niye bağırıyorsun gibi. O sesi duyup dinleyip, o içindeki sesi duyup dinleyip ondan sonra harekete geçmen lazım diyor. Anahtar ise sende. İşte o düşüncelerinde. Sen kendi içine döndüğün bu süreçte aslında ne istediğini bulabildiysen o bir anahtar. O karşına çıkan kapı, yani o çığlığı susturmak istediğin eşik senin birçok konuda rahatlamanı sağlayacak. Sadece o kendi içindeki anahtarı bulabilmek gerekiyor. Onun için de zihni biraz yavaşlatıp, sakinleştirip, elini kalbinin üzerine koyup iç sesini, o içindeki olur diyen ne olursa olsun, yani huzur sesiyle yapman gerekeni bulacaksın. Kapının anahtarı orada, içini rahatlatan neyse önünü göremiyor olabilirsin. Bu nasıl olur diyebilirsin ama inan ki anahtar orada. O anahtarla o çığlık gelen kapıyı açıyorsun ve orada yüzleşiyorsun. Yapman gerekenleri anlıyorsun ve bu hafta işte özellikle haftanın ikinci yarısı daha harekete geçme enerjisi var. O düşüncelerini hayata geçirmek, mücadele etmek, belki bırakman gereken şeyler, savaşman gereken şeyler var. Belki de seni durduran şeyleri aşman, harekete geçmen gerekiyor işte. Mars enerjisi savaşkan bir enerji olduğu için bir taraftan iyi kullanılması gerekiyor. Hani kırıcı, yıkıcı hareketler değil de daha yapıcı, daha olumlu ve cesaretle kullanmak gerekiyor. Yay enerjisi birazcık böyle kesip atmak, önünü arkasını düşünmeden harekete geçmek etkisi de verebilir. Ama bunu Satürn zaten dengelemeye çalışıyor. Disiplinli, sistemli ol diye bir taraftan açı yapıyor. Sen zaten Bu noktaya geldiysen, bu çığlıkları duyuyorsan ve bir şey yapmam gerekiyor, bunu biliyorum diyorsan, sana neyin iyi gelip gelmediğini de biliyorsundur. Sadece küçük bir kıvılcım, küçük bir cesaret, küçük bir harekete geçme enerjisi gerekiyor. O enerjiyi kullanırsan da ol dediğinde oldurma enerjisi çok kolay çalışıyor olacak. Cesaretli ol, sürprizlere, umulmadık hareketlere veya gelişmelere açık ol. Hayallerinin ve inandıklarının peşinde git diyor gökyüzü. Pasif kalmamak gerekiyor bu zamanda. Kapanma zamanı bitti. Artık küçücük bir hareket arkasından lotus gibi devam eden bir şekilde açılmaya başlayacak ve aydınlanma, farkındalık ve isteklerine ulaşma enerjisi veriyor olacak. Tabii bunları burçlar üzerinden beni nasıl etkiliyor diye merak ediyorsunuz. Ama şunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu burç yorumları özellikle güneş burcunuza göre değil, yükselen burcunuza göre yorum yapıyoruz. Onu unutmayın. Buradan aldığınız mesajlar çok genel. Yani sizin birebir haritalarınıza bakıldığında daha sağlıklı, daha nerede nasıl etki alıyorsunuz ve nasıl yönetebilirsiniz bunu daha iyi anlayabilirsiniz. Burada yükselen burçlara ve ay burçlarına göre çok genel anlatıyoruz. Aslında burç yorumu yapmak istemiyorum ama yani bir şeyleri de hani böyle genel başlıklarla anlatmak için bunu yapmak gerekiyor. Mesela Mars, Venüs, Merkür, Güneş hepsi yay burcunda. Yani haritanda yay burcu nerede? Yay burcunu nasıl çalıştırıyorsun? Bu dönemde ona bakman gerekiyor aslında. Biliyor musun hangi gezegenin hangi haritanda nerede çalıştığını? İşte onu öğrenmen gerekiyor. O zaman daha sağlıklı bir bilgi alabilirsin. Yani günlük hayatımızda mesela hava durumuna bakıyoruz. Bir seyahate çıkacaksak, bir dışarı çıkacaksak, ne yapacaksak hava yağmurlu mu, güneşli mi, nasıl giyinmeliyim, yanıma şemsiye mi almalı mıyım, ceket almalı mıyım veya kısa kollu mu giyeyim, yanar mıyım, çok mu sıcak olur gibi bunlara bakıyoruz. Bu astroloji de öyle. Yani gökyüzünden inen, şu an içinde bulunduğun enerji ne? Bu enerji ile sen nasıl uyumlu olabilirsin? Nasıl hareket edebilirsin? İşte şiddet, hareket varsa sen hareketi nerede kullanacaksın? İşte cesareti. İşte ay burcun nerede? Ateş elementinde mi? Veya işte yükselen burcun nerede? Güneşini etkiliyor mu? Veya Mars'ın nerede haritanda? Yani seni harekete geçiren enerji nerede? Mesela şimdi bu hafta Yay burcundaki Mars'la bir harekete geçme enerjisi var. Peki senin haritanda Mars'la olumlu açı mı oluyor yoksa zorlayıcı bir açı mı oluyor? Bunlara bakmak gerekiyor. Mesela ateş elementlerinde Mars'ınız varsa çok daha hızlı hareket edeceksiniz gibi. İşte Ay burcunuz işte yaysa bundan daha duygusal olarak etkileneceksiniz. Duygusal tepkilerinizi yönetmeniz gerekecek. Yani işin özü aslında sorularınızın cevapları kendi haritalarınızda saklı. Kendini bilmek, kendi haritana hakim olmak, kendini tanımak gibi. Yani ben neyi severim? Tatlı, tuzlu, acı, ekşi. İşte ona göre yemek seçmek, ona göre bir hayat tarzı oluşturmak gibi. Ama kısa keseyim. Özetle bakalım burçlar üzerinden şöyle genel olarak bu göstergeler bu hafta bize neler anlatıyormuş. Sevgili koçlar ve özellikle yükselen burcu, ay burcu koç olanlar. Bu hafta hayata tutunmayı deneyimleyeceksin. Hayata ne kadar tutunabiliyorsan, ne kadar köklenebiliyorsan, isteklerini belirlediysen ve onların peşinden koşacak cesaretin varsa şimdi işte tam zamanı. Marsiyen enerjiler var. Sen de bir ateş elementine sahipsin. Demek ki seni çok güzel bir şekilde harekete geçirecek. Özellikle yurt dışı bağlantılı işler, uzaklarla ilgili konular gündemde olacak. Eğitim almak, vermek, kendini geliştirmek istediğin konularda harekete geçebileceksin ve yaraların, yara aldığın şeyler neyse onları kendini geliştirme, yeni şeyler öğrenme yoluyla da iyileştirecek, kendini keşfedeceğin bir haftaya giriyorsun. Sevgili boğalar ve özellikle yükselen burcu, ay burcu boğa olanlar, sizler ise bu hafta alacak verecek borç ve işte ödemelerle ilgili bir gündemle harekete geçmeniz gerekiyor. Artık almanız gereken, vermeniz gereken ödenecekler veya bir yerden alacağınız bir ödeme var. Onu nasıl alacaksınız? Bunlarla ilgili harekete geçeceksiniz. Kendi değerinizi bildiğinizde, kendinizin ne kadar değerli olduğunu dışarıya yansıttığınızda o kadar size değer verilecek ve o değerlerinizin arttırmanız, işte onun karşılığını almanız çok daha kolay olacak diyor. Maddi konular, alma vermek meseleleri gündeminizde. Ama yakın çevreniz, kardeşleriniz, arkadaşlarınız veya çevrenizdeki kişilerle olan diyaloglarınız çok çok önemli olacak. Özellikle onların size anlattıklarına, belki kendi hikayelerini anlatıyorlar, bir sorununu anlatıyor. Ona bir çözüm bulacağım, ona yardımcı olacağım derken aslında kendi Sorununu bulacaksın. Kendine güvenin, kendine olan değerin artacak ve o sorunlarını iletişim sayesinde çevrendekilerle paylaşmak sayesinde aşıyor olacaksın. Tabii burada alma verme dengesi işte elindekini de başkalarıyla paylaşmak sana ekstra katkı getirecektir. Sevgili ikizler ve özellikle yükselen burcu, ay burcu ikizler olanlar, evet gökyüzünde kocaman bir dolunay var. Süper bir dolunay yaşıyoruz sizin burcunuzda. Demek ki sizin hayata bakışınız, hayattan beklentileriniz, dış görünüşünüz, kendinizi nasıl yansıttığınızla ilgili bir ışık var, bir parlama var. Yani siz zaten iletişim, heyecan, merak dolu bir yapıya sahipsiniz. Özellikle işte ay burcunuz ikizlerse daha da çok etkileniyorsunuz. Daha çok duygularınızı ifade etmek, anlaşılmak istediğiniz bir süreçtesiniz. Ama bir de ilişkiler alanından çok büyük etki alıyorsunuz. İlişkilerle ilgili sınanıyorsunuz. Kendi içindeki bir sırrı ortaya çıkarman lazım. Bir büyüyü ortaya çıkarman lazım. Sendeki bir cevheri ortaya çıkarman lazım. Bu dolunayla birlikte bunu duyabildin mi? Fark edebildin mi? Bunu duyduğunda işte ilişkilerle ilgili birçok sorununu da çözebileceksin. İlişkilerini çok daha güzel bir hale getirebileceksin. Karşındaki kişilere bak. İletişimde olduğun, ilişkide olduğun kişilere bak. Mesajlar oradan geliyor. Onların senden beklentisi ne? Sen onlara ne kadar verebiliyorsun veya senin karşındaki kişilerden beklentin ne? Bunu çok daha iyi anlayacağım ve ona göre bir yol harita çizeceğin, kendine yeni bir rota belirleyeceğin bir süreç yaşıyorsun. Hayatın tadını çıkarmaya bakmalısın. O meraklı, heyecanlı yapını ortaya çıkarmalısın. Kendini keşfettiğinde ilişkilerinde yoluna girecek ve ilişkiler yönünden zaten çok çok hareketli bir süreçte olacaksın diyor gökyüzü. Sevgili yengeçler ve özellikle yükselen burcu, ay burcu yengeç olanlar, merhabalar. Bu hafta hayattan çok şey istiyorsun ama geçmişle uğraşmaktan gelecek planlarını kaçırıyorsun. Gelecek hedeflerine odaklanmayı kaçırıyorsun. O yüzden kendine, sana iyi gelen nedir? Onu bulman lazım. Sağlığına dikkat etmelisin. Günlük düzenine, rutinine dikkat etmelisin. Nerede çalışmak istiyorsun? Kime hizmet vermek istiyorsun? Kimden hizmet almak istiyorsun? Günlük rutinlerinle ilgili hızlı bir dönemdesin. Enerjini daha çok çalışmaya, sağlığa, düzene ve hizmet alıp vermeye yönlendiriyorsun.
Mars burada çok güçlü çalışacak bu hafta. İşte böyle bir şeyleri erteleyip erteleyip sonra olur deyip daha sonra panikle hızlı bir şekilde onu çözmeye çalışmak hataya, yanlışlıklara ve kazaya neden olabilir. Hayata aşkla tutunman gerekiyor. Sana iyi gelen, seni heyecanlandıran şeyler ne? Bunları bulur, enerjini oraya sarf edersen zaten ertelemek, ötelemek istemeyeceksin. Daha istekli yapacaksın. İşte o yüzden o içindeki ne yapmak istediğini, senin içindeki hayat sevinci, coşturan şey ne? Onu bulup ona inanmak, olacağına inanmak ve onun arkasından koşmak, enerjini oraya sarf etmek senin enerjini iyi yönlendirmene, kontrol edebilmene ve daha verimli olabilmene neden olacak diye gözüküyor. Sevgili aslanlar ve özellikle yükselen burcu, ay burcu aslan olanlar. Evet, sizler bu hafta içinizdeki o çocuksu duyguyu uyandırmalısınız. Bir süredir hayat sevinciniz düşmüş olabilir, enerjiniz düşmüş olabilir, artık bir şey coşkuyla yapmıyor olabilirsiniz, biraz melankolik, içine kapanık olabilirsiniz. Böyle gizli saklı arkanızdan dönen işlerle uğraşmak veya bilinçaltınızın size vesveseleri, dırdırları, vırvırlarını susturmaya çalışmakla uğraşıyor olabilirsiniz. Şimdi hayata tutunma zamanı. Aşk gibi, çocuklar gibi, hobileriniz, sevdiğiniz şeylerle ilgilenmek size iyi gelecek. Sizi ne yükseltiyor, ne motive ediyor? İşte oraya odaklanın. Marsiyen bir enerji, yani biraz cesaret isteyen, biraz atılım yap diyen, harekete geç diyen, şanslı olduğunu, bu hayatta aslında ne kadar şanslı olduğunu hatırlaman gerekiyor diyen bir gökyüzü var. Bu hafta aslında mutluluğun anahtarı senin kalbinde. O yüzden elini kalbine koy, iç sesini dinle, nereden huzur alıyorsun onu duymaya çalış, seni mutlu eden şey nedir onu bulmaya çalış ve onun üzerine git. O anahtarla açacağın her kapı, o coşkuyla yapacağın her şey kolaylıkla açılacak ve içinden o inandığın, olacağını hissettiğin, bildiğin şeye ulaşma fırsatı verecek. Sevgili Başaklar ve özellikle yükselen burcu, ay burcu Başak olanlar. Evet, sizler sanki böyle eviniz, yuvanız, duvarlar üstünüze üstünüze geliyormuş gibi sıkıldığınız, neyle mücadele edeceğiniz, şaşırdığınız, hiçbir yere aslında sığamadığınız bir enerjidesiniz. Çünkü burada bir şeyler değişmesi gerekiyor. Sizin hayata köklenmeniz gerekiyor. Siz bundan kaçıp dışarıda ne oluyor, bitiyor, o onu mu dedi, bu bunu mu dedi. Bir sürü insan, bir sürü konuşma, bir sürü koşuşturmayla kendinizi avutuyor olabilirsiniz.
Buradan bir çıkın, ailenize, köklerinize, anne baba, aile büyükleriyle ilgili meselelere bir odaklanın. Bu hayatta sizin köklenmeniz, daha sağlam, böyle dimdik hayatta durabilmeniz için neye ihtiyacınız var? Oraya odaklanın, sizin de anahtarınız orada. Oradan aldığınız, o köklendiğiniz, dik durduğunuz yerden alacağınız anahtarla açamayacağınız hiçbir kapı yok. Tam bir düğümlerin çözülme zamanındayız. Bu hafta Marsiyen enerjilerle, cesaret veren bu etkilerle birlikte hayatınıza düğüm olan, sıkışmış, konfor almıyorum, keyif almıyorum, bir şeyler beni sıkıyor dediğiniz şeylerden kurtulma, o kapıyı açma, orayı süpürme, temizleme, o yaşam alanını, hayatını mis gibi çiçek kokularıyla, güzelliklerle bezeme zamanı geldi. Sevgili teraziler ve özellikle yükselen burcu, ay burcu terazi olanlar, merhabalar. Bu sıralar çok düşünüyor, çok koşuşturuyor, devamlı bir şeylere ulaşmaya çalışıyor, bir şeylerle mücadele etmek zorunda hissediyor olabilirsin kendini. Kendine verdiğin değeri bulman gerekiyor burada. Sen neye çaba sarf ediyorsun, ne için uğraşıyorsun, gerçekten senin istediğin nedir, ona enerji sarf edersen karşılığını alman çok daha kolay olacak. Çünkü değerler hanende para konuları, kendi kaynakların veya yeteneklerini nasıl kullanıyorsun da para kazanıyorsun. Bununla ilgili derin bir süreçten geçiyorsun. Buradaki krizleri çözmek, burada sana engel olan veya sıkıntı yaşadığın neyse bunu bulmak, dengelenmek, merkeze gelmek gerektiği bir süreçtesin. Yakın çevrendeki kardeşlerin, arkadaşların, onlarla uğraşmak, onlarla mücadele etmek, onların sorunlarını çözeceğim diye uğraşırken kendini kaçırıyor olabilirsin. Veya dışarıda işte yakınındaki, çevrendeki kişilerle yaşadıklarında onların bana verdiği mesaj ne diye bakabilirsin. Onlar bir sorununu anlatıyordur, bir olayı nasıl çözdüğünü anlatıyordur. İşte orada senin de kafanın içinde düşündüğün, çözüm aradığın şeyin cevabı vardır. Bir de bu şekilde bak onlarla iletişim kurarken acaba bana ne mesaj veriyorlar, bana nerede aynalık yapıyorlar? Bunu bulmaya çalış ve kendine zaman ayır. Kendinle kalmak, biraz ne istediğini bilmek, bulmaya çalışmak sana iyi gelecek. Düşüncelerini sakinleştirdiğinde bütün sorularının cevabını bulacaksın ve nereye hareket edeceğini çok daha iyi biliyor olacaksın. Sevgili akrepler ve özellikle yükselen burcu, ay burcu akrep olanlar. Evet, kendinizi bulmaya başladınız mı? Aslında hayatta ne kadar şanslı olduğunuzu fark edeceğiniz bir süreçtesiniz. Kendinize değer verdiğiniz sürece onun karşılığını kat kat alacağınız bir süreçtesiniz. Yok ben kendimi geçtim, acılarla beslenmeyi Biliyorum, alışkınım, çocuklarım önceliğim, ilişkilerim önceliğim, bir şeyleri yapmak zorunda olduğum için yapıyorum. Ben ancak onlar mutlu olduğunda mutlu olabilirim diyorsan onu da sen bilirsin. Kendini avutuyor da olabilirsin bu şekilde. Aslında sen mutlu olduğunda çevrendekilerin de mutlu olacağını hatırlaman gerekiyor. Önceliği kendine ver. Şu uçakta hani ani acil durumlarda önce maskeyi kendine tak sonra çocuğuna diyorlar ya, onun gibi bir dönemden geçiyorsun. Önce kendini korumaya almalısın. Önce kendi isteklerine, ilk önce hayatı sen neşeyle, coşkuyla yaşamaya önem vermelisin. Ondan sonra ise o kendine verdiğin değer artık çocuklarının da mutluluğuna veya onların sana daha değer vermesine, sevdiklerinin sana aslında ne kadar değerli olduğunu göstermesine fırsat verecek. Bunu da unutma. Sevgili yaylar ve özellikle yükselen burcu, ay burcu yay olanlar. Hadi bakalım hodri meydan. Artık ne ektiysen onu biçme zamanı geldi. Hayata inanarak tutunabiliyor musun? Kendine değer veriyor musun? O coşkulu, heyecanlı halini kaybettiysen geri almak için neye ihtiyacın var? Bunu bulma zamanı. İlişkiler alanında kocaman bir dolunay var. Demek ki ilişkiler yönüne bir ışık tutman gerekiyor. Oraya bakman gerekiyor ve ilişkiden beklentilerin veya senin karşı tarafa neler verebileceğine ilgili bir analiz edip farkındalık kazanman gerekiyor. Bir süredir bir şeyleri tamamlaman gerekiyordu. Ortak paylaşımlar, işte ilişkilerdeki paylaşımlarınla ilgili bir dengeye gelmen gerekiyordu. Senin biraz hani dengeni bozan bu olabilir. İlişkilerini güzel yönetebildiğinde bu sorunları da kolaylıkla çözebileceğini göreceksin bu hafta itibariyle. Güneş senin burcunda, Mars, Venüs ve şimdi bu hafta itibariyle Merkür de tekrar sizin burcunuza geliyor. Bir retro yapmıştı aslında Kasım başında. Şimdi meşgul olduğunuz meselelerle ilgili bir gündeminiz olmuş olabilir. Şimdi onları toparlama zamanı. Orada geçmişe dönüp şöyle bir yeniden ele almak vardı. Şimdi farkındalıkla harekete geçme zamanı. Düşüncelerin daha netleşecek, duyguların daha netleşecek. Kimi bırakman gerekiyor, nereden uzaklaşman gerekiyor ve hayatta sana iyi gelen neyse ona inanıp ona tutunup başkalarıyla savaşmak yerine o enerjiyi kendine harcaman gerekiyor. Hatalara, kazalara, yanlışlıklara tabii ki yine dikkat etmek lazım. Fevri hareketler yine yanlışlıklara, kazalara neden olabilir. Özellikle fiziksel olarak Mars'ın güçlü olduğu bu haftada Hızlı hareket etmen gerekebilir. O enerjiyi işte başkalarına harcarken kendine zarar verme. Enerji sana lazım. O enerjini istediğin yere güzellikle kullan bu hafta ve hayata tutun, köklenmeye çalış ve hayatını yeniden yapılandır diyor gökyüzü. Sevgili oğlaklar ve özellikle yükselen burcu, ay burcu oğlak olanlar, evet, bir karar alman gerektiğinin farkındasın. Üstünü örttüğün bazı şeylerin kapağı açılıyor. Onlarla yüzleşmen gerekiyor. Arkandan iş mi çevrildi, gizli saklı meseleler mi var? Bilinçaltın vız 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 sana bir şeyler söyleyip duruyor olabilir. O vızıltıları duymamak için kendini başka şeylerle oyalıyor olabilirsin. İlişkilerle ilgili beklentilerin yüksek. Yakın çevren, kardeşlerin, bazı iletişimle ilgili meselelerde daha kendini kontrol etmen gerekiyor. Nerede ne söylediğini, kiminle işbirlikleri yaptığını, kiminle iletişim kurduğunu iyi bilmen, burayı bir disiplinle, sistemle, tam sana göre olan bu enerjiyle yönetmen gerekiyor. Çok önemli anlaşmalar, sözleşmeler gündemde olabilir bu hafta ama biraz senin dikkat etmen gereken meseleler var. Görmediğin bir şeyler olabilir, arkadan çevrilen işler olabilir, gizli saklı bir şeyler işte ortaya çıkacak, bir kapak açılıyor dedik. Ama bu senin aslında birçok şeyi fark etmeni sağlayacak. Belki kendi kendini kandırdığın şeyler var. Yok o öyle değildir, bu böyle demek istememiştir, böyle yapmak istememiştir dediğin şeylerin aslında senin içine doğan neden o hissiyatı yaşadığını anlayacağını gösteriyor. Bunu en iyi şekilde duyabilmek için ise zihnini biraz sakinleştirmen, biraz dinlenmen gerekiyor. Kendinle kalman, kendine zaman ayırman lazım. Elini de kalbinin üzerine koyuyorsun. Sorunu soruyorsun. Ondan sonra yapman gerekeni çok daha iyi bileceksin. Sen iyi olduğun sürece, sen hayatta dik durduğun sürece her şeyin çok güzel olacağına inanman gerekiyor sadece. Sevgili kovalar ve özellikle yükselen burcu, ay burcu kova olanlar. Evet, hayatınızın ritmi hızlanıyor. Ama sen ayak uyduramıyor musun? Kendini nerede görüyorsun? Kafan mı karışık? İşinle ilgili, ilişkilerinle ilgili sorunları nasıl çözebilirim dediğin bir sürü düşünce etrafında dolaşıyor. Ama sen ilk önce kendi değerini fark etmelisin. Kendi değerini ortaya çıkarmalısın. Nasıl para kazanıyorsun? Kimlerle birlikte hayatı paylaşıyorsun? Nereye harcama yapıyorsun? Veya emek verdiğin şeylerin karşılığını alabiliyor musun? İlk önce kendi merkezine gelmelisin, işte kendi değerini bilmelisin. Sistemli, düzenli, yani ne yapacağını kendin planladığında, kendi içindeki o gücü ortaya çıkardığında hayatındaki birçok engel ve sınırlar ortadan kalkacak diyor gökyüzü.
Ama bunun için de sosyalleşmeli. Aslında dışarıda insanlarla hayatı paylaşırken kendini bulmalısın. Ama şimdi dışarı çıkarsam çok para harcarım, evde yapacak işlerim var, ailemle ilgilenmem lazım dersen fırsatları kaçırabilirsin. Bırak evdeki işleri, zaten sistem düzenli olursan onları da gayet güzel zamanında düzgün bir şekilde yapabiliyor olacaksın. Sen kendini bildiğin sürece ailen ve onların işleriyle uğraşmam gerekiyor dediğin konularda bir bakacaksın onlar senin arkanda duruyor aslında. Yani destek veriyor. Sen ne kadar çok insanla bir araya gelirsen, ne kadar sosyalleşirsen, ne kadar kendini gösterirsen o kadar sorunlarına ve birçok meseleye çözüm bulacaksın diyor gökyüzü. Düğümlerin çözüldüğü bir hafta, cesaretin yüksek olduğu bir haftadayız. Hızlı, dinamik, enerjik ol, içindeki o ışığı çıkar ve birçok sorunun çözülmeye başladığını gör bakalım. Sevgili balıklar ve özellikle yükselen burcu, ay burcu balık olanlar, merhabalar. Bu hafta yaptığın her şey, her hareket ses getirecek. Bunu unutma. Çok çok dikkat et o yüzden nerede ne söylüyorsun, kimlerde, nerede bulunuyorsun. Sürpriz gelişmeler, bazı anlaşmalar veya haberler gündemde olabilir. Hayattan keyif alma isteğin artacak. Yeni projeler üretme, yaptıklarını başkalarıyla paylaşma, onların üzerine bir şeyler katma ve burada doğru, sistemli ve ne istediğini bilerek hareket edersen de çok köklü işler. Yani hayatında seni sonra da devamlı üzerine ekleyebileceğin, katabileceğin sağlam işler yapma, adımlar atma fırsatı verecek. Hayatına kimleri alırsan veya çıkarırsan bunlar da kalıcı olacak. Bunu da unutma. Çünkü aldığın kararlar ve hareketlerin seni başka, bambaşka bir dünyaya taşıyor artık. Ne istediğinden emin ol, kendi merkezinde ol ve sınırlarını bil. Kime, nerede, ne kadar sınır koyman gerekiyor, nerede, nasıl davranman gerekiyor, bunu çok daha iyi anlayacağın, hareketlerini buna göre yönlendireceğin bir süreçtesin. Nerede yayılacağını, kimlerle olacağını, nerede görüneceğini iyi belirlersen parlaman çok daha kolay olacak. Güzel ilişkiler ve güzel iş fırsatları çıkabilir karşına. Bunları da en iyi şekilde değerlendirmeye çalış.